Onaylıyorum.
Mensubu diğeri gazeteci olan iki kardeşin hikayesinin anlatıldığı film on üç Şubat'ta vizyona girdi. Filmin hafta sonu gişesi yüz yirmi yedi bin yedi yüz kırk üç.
Efendim? Ee, nasıl olacak o zaman? Bir gigabyte ne kadar? Hmm, o zaman çok o zaman hani yirmi bir lira hanımefendi. Önceden kampanyayla güzeldi. Hani üç ay kampanyalı kullandık. Ama şimdi tamam altı T L o zaman o öyle olsun. altı T L olsun. Bir de o yüz lira hani yüz mesaj onaylıyorum. Teşekkür ediyorum hanımefendi. İyi akşamlar. Evet.
Burada yasak değil mi sigara içmek Mutlu?
Gidelim şöyle.
Serbest mi burada?
Yok dışarıda.
Ha, istersen dışarıda iç de içmeyen insanları rahatsız etmeyelim. Ne oldu? Bağlanamadım ya.
Bağlanamadık. Bekliyoruz.
Sorun nedir peki?
Onay yazısı bekliyoruz. Salih Kaptan.
Allah Allah. Seni de onaylamayacak değil ya. Mutlaka onaylayacaktır. Hande mi açtı? Kim açtı telefonu?
Oya Hanım açtı.
Oya Hanım açtı. Selamlarımı söyle. İşi halletsin bir an evvel.
Onaylıyorum. Onaylıyorum Oya Hanım.
Buyurun. Evet. Tamam oldu. İyi akşamlar, hoşça kalın. Tamam oldu, teşekkürler.
Ne oldu? Sonuç ne oldu? Bağladı mı?
Sonuç oldu.
Sorsaydın ya ne zaman açılacak, aktif olacak diye.
Ne kadar amca? Aylık beş lira mı?
beş lira.
Aylık beş lira.
Evet.
Aktif oldu mu şu an? Hemen açılmaz herhalde ama biraz kısa bir zaman gerekli Mutlu.
Selamünaleyküm.
Bana bak, Vodafone'a taşısana. Aleykümselam.
Zaten Vodafone benim bu abi.
E, Turkcell dedin ya sen.
Bu Turkcell, diğeri bu Vodafone.
Vodafone'da bak kampanya var. Ben Vodafone'a geçtim. Ne güzel oldu.
Ne kampanyası?
Y Vallahi yirmi dokuz lira, beş yüz dakika, beş bin S M S, e, iki gigabayt internet verdi bana.
He.
Tabii iyi değil mi? Fena mı? Güzel abi bence.
Güzel canım.
Girdim, açtım mı?
Radyan. Alüminyum radyosu. Kolay gelsin. kırk sekiz lira
E, telefonda pahalı telefon tabii. <laughs> İnternet az gelir ona, ne? İnternet az gelir herhalde.
Bakalım oğlan yine istiyor. Bir şey istiyor.
Telefon üstüne gelir.
Yine iPhone iki sene önce aldım ya.
Yeni almıştın onu.
iPhone Plus istiyor, bakayım ne yapacağım ne edeceğim şaşırdım Salih abi.
Eyvah eyvah.
Vallahi.
Bu telefon dert ya.